Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kanal yükleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda AWOX U5100 STR diye bir televizyonun kanal yüklemesini yapacağım. Gördüğünüz gibi kanalları şu an sildim. Menüsü bu şekilde. Kanal sekmesine tıklıyorum. Anten türü uydu olacak. Tara ikinci kısma inip tara diyorum ve sağa tıklıyorum. Burada şifreli kanal arama seçeneği kapalı olsun. Zaten şifreli arama yapmasına gerek yok. Uydu tipi disek konumunda olacak ki siz merkez sistem kullanıyorsanız merkez sistemde disek konumu seçmeniz gerekiyor. Çünkü orada santral olduğu için disek A'da da TürkSat olması gerekiyor. Evet, burada isterseniz dijital 50 arama sadece tek kanalda ekleyebilirsiniz. Mesela kanalın birinin frekansı değişti. O kanalı girmek istiyorsanız dijital 50 aramadan yapacaksınız. Ben hepsini aramak istediğim için otomatik aramaya tıklıyorum. Ve başlıyor şu şekilde. Evet, bu şekilde bulmadı. Tekrar tekrar giriyorum. Tara diyorum. TürkSat seçili mi ona bakıyorum. Evet, TürkSat seçili. Niye bulmadı? Tekrar çıkıyorum. Uydu ayarlarına giriyorum. Uydu ayarları zaten A'da duracak. Ha. Elleme frekansı yanlışmış bakın arkadaşlar. Burada bir yanlışlık olmuş. Burası 9750 750 10600 olacak bu şekilde. Evet. Bir geri çıkıyoruz. Sizde de ayarlar bu şekilde olacak. Bakın hemen sinyal geldi zaten. Geriye çıkıyorum. Geriye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Otomatik arama diyorum. Evet, şimdi kanalları büyük ihtimal bulmaya başlayacak. Evet, kanalları bulmaya başladı. Bitsin. Tekrardan videoya geçelim. Arkadaşlar kanal yüklememiz bitti. Aşağı yukarı 400, 500, 500 ve 550 tane kanal buldu. Sıralamasını tarif edeyim şöyle. Listeye bastığınız zaman, oka listeye bastığınız zaman kanallar sıralı bir şekilde gelmeyecek zaten. Kumanda bu şekilde listeye bastığınız zaman menü tuşuna basıyorum. Şu şekilde hareket geliyor. OK diyorum. Kanal şöyle sallanmaya başlıyor. Nereye gidecekseniz oraya geliyorsunuz. 230 mesela. 230'a geldim. OK'ledim. Bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kanalı 230'a aldı. Bu şekilde. Tekrar tıklayalım. Evet. Sıralaması da bu şekilde. Videomu beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.